İyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video hazırladık bugün de. İçimizden Biri dizisinden gelen set fotoğraflarını sizler için sunuyoruz. Başrol oyuncularını Bora Akkaş ve Özge Yağız'ın canlandıracağı olan İçimizden Biri dizisinin set çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım yeni bölümler izleyici karşısına ne zaman çıkacak? Setten gelen yepyeni kareleri sizler için sunuyoruz. Buyurun izleyin. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.